Merhaba arkadaşlar, ben Şehit Mustafa Kaymakçı Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerinden Arda Can. Bugün sizlerle beraber Tesla bobininin nasıl yapıldığını ve neden yapıldığını anlatacağım. Nikola Tesla bu Tesla bobinini yapmadan önce başka deneylerle de bunu yapmaya çalışmıştır. Jeneratörler yardımıyla bu deneyi yapmaya çalışan Nikola Tesla yüksek gerilime sahip olmadıklarından dolayı jeneratörlerde başarısız olmuştur. İlk deneyinde 20.000 yüksek gerilime, 20.000 frekansındaki yüksek gerilime sahip verilere ulaşmıştır. Ama bu verilerde başarısız olmuştur ve ondan sonra Tesla bobininde denemiştir bunu. Tesla bobininde bu 20.000 yüksek gerilim frekansına ulaşabiliyoruz transistör sayesinde ve kapasitör sayesinde. Transistör pilden aldığı akımı daha yüksek bir voltajda tellere iletiyor arkadaşlar ve bu kapasitör yardımıyla da o iletkenliği en yüksek noktaya çıkarıyor. Dilerseniz Tesla bobininin hangi malzemelerle yapıldığına geçebiliriz. Tesla bobinini yaparken bir tane 9 voltluk pil, 9 voltluk pil yatağı, anahtar ve pil yatağından gelen anahtarın ucunu kabloyla bağlamak için bir tane kablo, 22K direnç, kapasitör 33 nanofarad, transistör tip 41C kullandım ben arkadaşlar. 0,3-0,5 milim arasında değişebilen bakır tel kullanabilirsiniz. Yaklaşık 20 metre boruyu saracak kadar. 3 tur attıracağınız kadar da 0,7 ve 0,9 milim arasında bakır tel kullanabilirsiniz. Bu transistörler istediğiniz çeşidini kullanabilirsiniz. 2N 2020, 2222, tip 41C, BD139, BD135 gibi kullanabilirsiniz onları ama 2N 2222 hariç diğerlerinde kapasitör kullanmanız gerek. Bir de transistörü korumak isterseniz diyot da kullanabilirsiniz. Ben şahsen kullanmadım arkadaşlar. Deneyin yapım aşamasında transistörün bacakları da tabi değişiklik gösteriyor. 2N 2022'de orta bacak base, diğeri sağ bacak yani yazı üstte durduğunda emiter, sol bacak kolektördür. Ama benim kullandığım tip 41C'de ise bu sol bacak base, yani bana doğru baktığınızda yazı üstte olacak şekilde sol bacak base, orta bacak kolektör ve en sağ bacak emiterdir. Kapasitörü de pilin artı bacağıyla emiterin arasına yerleştiriyoruz arkadaşlar. 22K direnci de base'le birleştiriyoruz. Anahtardan gelen kabloyu da direncin arka kısmına yerleştiriyoruz ve bakır telin ince ucunun alttan gelenini de base'e tabii ki de yerleştiriyoruz. Kolektöre yani orta bacağına sadece kalın telin üst kısmını yerleştiriyoruz. Kalın telin alt kısmını ise base'e yerleştiriyoruz. En sol emitere ise kapasitörle pilin artı ucundan gelen pil yatağının artı ucundan gelen akımı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu deneyde pili taktığımız zaman Ve anahtarı açtığımız zaman buradaki yüksek frekansla ışığımız yanıyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Hiçbir şekilde temas etmeden bu lambayı bu şekilde buradaki yüksek frekanstan yararlanarak transistör ve kapasitör sayesinde voltajı arttırarak bu deneyi bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki yüksek frekans sayesinde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.